Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire oynayacağız. Ee, bu ilk canlı video. Böyle Free Fire maçına başladık. Şimdi hemen e, olmadan herkese e, öldürmek kararında. Şimdi arkadaşlar, bu ilk canlı videom. Bir de ilk videomu görmüşsünüzdür. Abi bu nereden çıkılıyor? Abi bu çıkmıyor. Neyse başlatalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Şimdi oyuna giriyoruz. Arkadaşlar. YouTube'a like, like ve abone olun. Size göreceğim. A- abone olmayanlar sayısını çok görürsem bir daha asla video çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. O yüzden hemen like like butonuna basın. Anında böyle karakterim. Şimdi arkadaşlar durun, arkadaşımı çağırıyorum. Arkadaşlar ee, arkadaşım yokmuş. O yüzden yeniden başlıyoruz. Oy.
Sen uyuyacaksın, sonra kahvaltını bitirip ders çalışacaksın. Duydun mu?
Tamam. Arkadaşlar şimdi benim oyun karakterim yeni mi? Uy.
Tarzını konuştur.
Oha. Uçağa bakın arkadaşlar. Abi ya tam sırası mıydı şimdi ya?